Evet, bugün mesaideyiz. Pazar mazar çalışmaya geldik. Yani bilmiyorum. Bazı insanlar iş bulup çalışamıyor. Bazıları da işe gidince felek trip yapıyor. İnsanoğlunu anlamak zor. Yani bu anlamda çok söyleyecek bir şeyim yok yani. Pazar günü mesaisi. Ay sonu nakit para. Çalışmak isteyen için tabii. Ben genelde kaçırmıyorum. Yani belki biraz da gündemden uzaklaşmak için. Çünkü mümkün olduğunca her şeyi araştırırım. En ince detayına kadar bakarım. Ve gördüğüm şey dünyada muazzam bir kurgu var. Kan ve gözyaşı üzerine. Bunu yapanlar sütten çıkmış ak kaşık, mağdur olanlar ise hep suçlu olanlar. Senaryo bu kadar rezil bir şekilde yazılmış. Birileri kandan, kinden, nefretten para kazanırken birileri alın teri dökerek ödül olarak kanından canından alıyor. Bu rezil düzeni tanımıyorum. Saygı duymuyorum ve önünde eğilmiyorum. Gerekirse kana kan, cana can kavgaya da varım. Dönen alçaktır, şerefsizdir, namerttir.